Merhaba, biz Dibine Kadar Anlat proje ekibiyiz. Bugün sizlere irade değerinden ve bu değer ile ilgili örnek bir hikayeden bahsedeceğiz. Gelin başlayalım. İrade, kişinin kararlarını bilinçli bir şekilde verebilme ve hedeflerine odaklanabilme gücü demektir. Şimdi ise sizlere irade değeri ile ilgili örnek bir hikaye okuyacağım. Hadi başlayalım. Ali, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenciydi. Ancak çevresindekiler sürekli, "Ey başaramazsın, çok zor, ey" diyerek onun motivasyonunu düşürüyordu. Ali, bu olumsuz düşünceleri bir kenara bırakmaya karar verdi. Bir plan yaptı. Her gün düzenli çalıştı ve hedeflerinden şaşmadı. Arkadaşları sosyal medyada vakit geçirirken, Ali derslerine odaklandı. Aylar sonra sınav sonuçları açıklandığında, Ali hayalini kurduğu okula yerleşti. Ali, başarının sadece zekayla değil, güçlü bir iradeyle geldiğini öğrenmişti. Hadi siz de kutu oyunumuzu bir an önce oynamaya başlayın ve kartın üzerinde yazan değeri yasaklı kelimeleri kullanmadan günlük hayattan bir hikaye ile anlatın. Biz size inanıyoruz. Başarabilirsiniz.